Merhaba arkadaşlar. Yapmadığınız dersi yapmak için bu videoyu çekiyorum. Umarım sizin için yararlı olur. Şu soruyla başlamıştık. Bunu yaparken ilk başta şuradan bir uzantı alıyoruz. Şurada diyelim ki buraya H diyelim. Şurada dikkat ettiğiniz zaman CHF üçgeni ve AFB üçgeni şuraya ayrı olarak çizersem, tabii şu orantı çizimi gözüktü ama normalde tabii çizimde de orantısız gözüküyor. Fakat bu iki üçgen eş üçgenler oluyor. Benzer üçgenler daha sonra eş üçgenler oluyor. Neden benzer üçgen? Şu gösterdiğim açılar birbirine eşit. Neden? İç ters açıdan dolayı. Şunlar da ters açılardan dolayı eşit. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirine benzerdir. Eşit açıların karşısındaki kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı eş üçgen çıkar. Dolayısıyla bu açının karşısı 10'sa bu açının karşısı da 10'dur. Bunlar şekilde neresiydi? Bu açının karşısı 10. Şurası. O zaman bu açının karşısı da 10 olması lazım. Şimdi bir tane daha nereye istemiş ona da bakalım. AEX diyelim. Yani şu x'i bulacağız. O zaman burası x artı 2 ise tamamı şunun uzunluğuna eşit. Çünkü şu uzunlukla bu uzunlukla eşittir. Yani burası x artı 2'dir. Şimdi burada bir tane daha Thales teoremi veya diğer matematikçiler devamlı söylediği kelebek olayı dediğimiz olay. O Thales benzerliğini gösterelim. Şu, şu, şöyle aldık. Buradan x'i bulacağız arkadaşlar. Şimdi bu açının karşısında ne var? X artı 2 artı 2'den şurası yani x artı 4. X artı 4'ün x oranı 14'ün 10 oranı. Şunları sadeleştirdim. 7 ve 5 dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 20 eşittir 2x. X eşittir 10. X istemişti. X'i bulduk. Bir sonraki soru. Şimdi burada da bir devam ettireceğiz. Nereden devam ettireceğiz? İlk önce soruya bir bakalım. DC soruyor. Yani şurayı. O zaman yine ben şuradan devam ettireyim. Şimdi Z kuralı denilen iç ters açılar birbirine eşittir. Yani şu açıyla bu açı eşit. Ne zaman eşit oluyor? Bu iki doğru birbirine paralelse. Bu iki doğru birbirine paralel mi? Paralel. Çünkü yamuk aynı zamanda şurada da yanmış. O zaman bu açıyla şu açı birbirine eşit. Dolayısıyla burada ne çıkmış oldu? İkizkenar üçgen çıkmış oldu. ME 2EC demiş. Onu da yazalım. ME EC'ye K dersem burası 2K. Şimdi baktığımız zaman şurada yine benzerlik var. Benzerliğimiz oranı ne? K'nın 2K oranı. 12'ni şuraya x diyelim. X'in 12 oranı. Şunlar gitti. Hatta şu 2 ile 12 ile götürürüz. Burada 6 kalır. Burada 1 kalır. İçler dışlar çarpımı. X eşittir 6. Ve burada kısaca şunu da söyleyebilirsiniz. 2K'ya 12 ise K'ya yarısı 6'dır. Şimdi bunun tamamı kaçtı peki? 9'du. O zaman tamamı 9 ise 9 eksi 6 3 cevabı olacaktır. DC 3 olmuş oluyor.
Sıradaki soruya bakınca nereye istiyor ilk önce ona bakalım. AB uzunluğu istiyor. AB nerede? Şurada. O zaman şu yukarıdan çekelim. Bir diklik verilmiş. 3 ve 5 değerleri verilmiş. Birazcık daha öldüreyim. Birazcık da küçülteyim. Şimdi şunu devam ettiriyorum. Şunu devam ettiriyorum. Şimdi üçgeni devam ettirdim. Şimdi baktığımız zaman açıortay ve yükseklik aynı doğru içerisinde. Ne zaman aynı doğru içerisinde oluyor? İkizkenar üçgen veya eşkenar üçgende. Ve bunun ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen olduğunu kesin olarak bilemeyiz ama kesinlikle ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla şu açı şu açıya eşit. Şimdi aynı zamanda bu buraya paraleldi. Yamuk olduğu için söylememiş ama büyük ihtimalle orası paraleldir diye düşünüyoruz. Çünkü bu buna paralel olamaz şekil itibariyle ama sorunun bahsetmesi gerekiyor normalde. O zaman bu açı bu açıya eşittir. Neden? Yöndeş açılar iki paralel doğru arasında kesen verildiği zaman aynı yöne bakan açılar birbirine eşittir. Ve biz buna yöndeş açı diyoruz. Şimdi burada ne oldu? İkizkenar üçgen. Bu açının karşısı 3 ise bu açının karşısı da 3'tür. Buranın toplamı 8'dir. Bu bir ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. Bu kenar uzunluğu 8 ise bu kenar uzunluğu 8'dir. Ve böylece soruyu çözmüş oluruz. Sıradaki soruya bakalım. Sıradaki soru birazcık üniversite sınavında çıkan İngilizce sorulara biraz benziyor. Bu katlamalı sorular üniversite sınavında çok çıkıyor. Basit bir soru. Bir bakalım. İlk önce bir yamuksal bölge verilmiş. Kağıda çizilmiş. Ondan sonra bu kağıt AB'ye paralel kat izi olacak şekilde katlanıyor. Yani diyelim ki şuradan katlanacak. Şuradan çiziyoruz. Şimdi buradan çizdik. Diyelim ki buradan katlıyor. Katladığı zaman ne olur? Şöyle. Şöyle.
Şöyle bir katlama olur. Şimdi nerenin 60 olduğu söylenmiş, buranın 60 olduğu söylenmiş. Şimdi katladığım zaman şuradaki açı ile buradaki açı birbirine eşittir. Aynı açı çünkü değişmiyor. O zaman ben buna burası ne olur? Şurası x'miş. Paralel olduğuna göre burası da x. O zaman burası da x. 2x artı 60 eşittir tamamı 180. Çünkü doğru açı 180. Tamamı 180. Çünkü doğru açı 180. Buradan 2x eşittir 120. X eşittir 60. Ama bana 2x istiyor. 2x'e uğraşmayalım. Şurası da y ise burası da y'dir. Burası da y'dir. Paralel katlamışız. Burası da o zaman verilmiş 50. Aynı mantıkla 2y artı 50 eşittir 180. 2y eşittir 130. Y eşittir 65. 2x eksi y soruluyordu. 120 eksi 65 55 yapar. Sorumuzun cevabı 55 olarak bulduk. Geçiyoruz. İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuk, yamuğun özel bir çeşidi. Yine paralellikler var. Yani bu iki kenar paralel. Diğer iki kenar paralel değil. Yani normalde zaten yamuğun özelliği. Farklılık ne? Yani özel kılan şey nedir?
Buradaki taban açıları birbirine eşit. Yani alfaya alfa, taban açıları eşit. Buraya alfa derseniz bunun ikisinin toplamı 180 olduğu için 180 eksi alfaya 180 eksi alfa olur. Yine bunun nedeni neden bu şekilde oluyor? Çünkü bu kenarla bu kenar eşitse ikizkenar yamuk diyoruz. Bu açılar niye eşit olmuş oluyor? Siz paralel çekerseniz paralel kenar oluşur. Bu iki kenar birbirine eşittir. Dolayısıyla bu ikisi alfa olmak zorunda kalır ikizkenar üçgen olduğu için. Dolayısıyla bu iki taban açıları eşitse mecburen bu taban açıları da birbirine eşit olur.